Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Wildcraft'tayız. Ve Ayda dene var ya arkadaşlar. Benim arma mistik zırh çıktı. Durun şöyle göstereyim. E bu buraya gelmiyor. Heh. Bakın şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Mistik zırh geldi. Zırh da çok güzel. Hı. Ama bildiğiniz bu mistik. Arkadaşlar bize size bir şey söyleyeceğim. Yani sade basıyorum. Mistik zırh. Benim tilkim var ya. Onun da Wildpass'ta bir e, anlaşması var diyorum ben. Şuraya koyalım şunu da. E, bakın. Benim tilkim böyle ya. Bu arada e, ben şey yaptım. Yeni kurt ekle. A, ben kelebek aldım ve alemimizde yeni kurt var. Onu da büyüttüm. Hemen hazırlayayım bir. Arkadaşlar bunlar bende yok. Benim tilkim yakında böyle olacak arkadaşlar. Nasıl? Söyleyeyim mi? Wild Pass var ya. Hatta renk tonu da olacak. Bakın geliyorum. Ee, tilki özel deri. Evcil hayvan da var şurada hatta. Tilkin özel derisinin renk tonu. Aksesuar tilki bir de. Giysiler de var. Arkadaşlar iki dakika durdurayım. Evet arkadaşlar geldim. İki dakika. Evet arkadaşlar geldim. Ama neden kapattım söyle söyleyemem. Ve tilki aksesuar arkadaşlar bir de. Bir de tilkiye şunlar. Şu ikisi. Ve arkadaşlar şey sonra tilki çok güçlü olacak. Ben tilkiye falan başlarım mı öyle olunca düşünüyorum. Arkadaşlar bir de şu kış kış ormanı gelelim, görevi yapalım. Yeni görev geldi bana. Bakalım şimdi. Tamam ben arkadaşlar ben görevi yapıyordum. Dedim video çekeyim. Uzun zamandır video çekmiyorum. Şimdi video çekeceğim.
Ana arkadaşlar benim aklımda bir şey vardı. Bir gün vereceğim, bir günde hangi şarkı çekecektim ya. Neyse. Arkadaşlar şunu da öldüreyim mi? Hadi öldürüyorum ha. Niye ben A dedim? Ha. Ya ne oldu ya? Arkadaşlar bir A deyişi oldu bende. Hep A diyorum. Adım A'la başladığı için mi acaba? Neyse. Şimdi bir şu görevi yapalım ya. Şu tamam bizim görevde yok. Şuradaki ne ya? Bizim görevden olduğu bir şeydir. Bizim görevden olduğu bir şeydir diyorum. Kaçan şey çıkıyor. O da tavşan. Oo, vaşak çıktı bak. Vaşak görevde var arkadaşlar bu arada. Sesim birazcık tırtıklı mı çıkıyor ya benim? Hı. Arkadaşlar birisi geldi galiba. Arkadaşlar dur dur dur. Evet arkadaşlar geldim. Ya biz o vaşakı <laughs> öldürdük mü? He, öldürmüşüz ama vaşak gösteriyor da o vaşak nerede? Ya vaşak nerede? He, şuradaymış. Keşke o çalı o orada olmasaydı da görseydim. Video uzadı çalı yüzünden. Video kaç dakika olmuş ya? Kaç dakika olmuş? beş dakika. Ya şuraya koyayım da kaç dakika olduğunu görürüz. Yok ben geyik istemiyorum. Kurt da istemiyorum. Geyik istemiyorum diyorum geyik. Aa geyik varmış görevde. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ben bu videoda gülüyor muyum ya? Bir de hep A dedim Cengeyeni öldürürken. Arkadaşlar bu arada ben bir şey gördüm. Vahşi düzlüklerde eski muz boss'u var ya, Ceylan. Onda eski diyor ya eski muz. Burada da bakın bu burada da bunun gerçek muz yazıyor. Yani eski muz boss'u bunun eski hali sanırım.
Arkadaşlar bunu ben size söyledim. Lütfen like atın ve abone olun. Ee, şu tilki yok evde. Almayayım kardeşim. Şunlar geyik mi? Evet geyik. Ü, ü. Saldır. Aa! Ödüm koptu arkadaşlar. Uy. Arkadaşlar vuracak diye korkuyorum. Bir bunların yürüme şeklini de değiştirmişler sanırım ya. Çin ormanındaki Saiga Antigu, Antigop gibi yürüyorlar. Yani bizi bize saldırmaya çalışan animasyonları aynı olmuş. Son bir şey kaldı. Şunlar zaten güçlü seviye ama onlar da bize saldırıyorlar. Nerede? Arkadaşlar bu arada görevi bitirdikten sonra bir bir boss'u öldürürüz yani. Yani keseriz. Aa! Bu ne? Arkadaşlar kusura bakmayın. Birazcık saçma ses çıkarttığıma da pişman oldum. Ama bir sandık açak ya. Arkadaşlar reklam gelirse kusura bakmayın. Ee, meşe bulutma. Ee, içimize birazcık diyebiliriz yani. Ya birazcık değil, çok güzel ya bu. İksir alıyoruz bunu da iksir. Şunu geliştirelim. Arkadaşlar yeni kurt eklen dediğim bu bakın. yirmi iki seviye. Adı Kirt. Bu arada ben adlarını değiştirdim. Bakın kurt, kert, kurt, kart, kirt. Ve şu kelebeğin adı da Fer arkadaşlar. Fer üç level olunca şu kostümü takabiliyorum ona sanırım. Buna yoksa elmasla da para mı veriyoruz ya? Yoksa direkt üç level olunca takabiliyor muyuz? Bu arada ben, bu çok güzel bir kelebek. Almanızı tavsiye ederim. Ya görevi yapalım bir şey. Videoyu boşuna uzattım. Yani size bir şeyler e, gösterdim. Boşuna uzatmadım da. Görevi yapmamız gerekiyor bizim. Görev yapınca arkadaşlar bu arada şunu söyleyeyim bir de. Biliyor olabilirsiniz. Görev yapınca para veriliyor size.
O görevler boşuna yok yani. Size bir şeyler veriyor ama hep para veriyor. Ama destansı anahtar falan veriyor. Ya bir şundan çıksın. Bakalım. Arkadaşlar bu arada biz harfleri bitirdik. Oh çıktı sonunda. Ama bu arada benim enerjim bayağı azalmış ya. Aa. Güm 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 güm. Evet arkadaşlar bakın para verdi. Sana kaçalım. Umarım reklam çıkmaz ya. Ee, bayağı bir neşe ve şapalotu verdi bize arkadaşlar. E, hep bende olan şeyler çıkıyor ya. Ama aslanda kır, kırmızı göz çıktı, o bende yok. Aa bu ne? Aa. Bu sefer bende olmayan şeyler çıkmış. Ee, şu hız ve tamam. Şunu hız başka yükseltemiyoruz. Ve de on dakika olmuş bu arada. Tamam şimdi boss'a gitmeye hazırlanalım arkadaşlar. Şuraya işaret bırakalım bir. Au. Hadi gelin bit bitin gelin yani. Ya ben o kadar gitmem gerekmiyor. Neyse sen de öldüm ben de. Anneciğim hoş geldin. Ben böyle çıkıyorum. Arkadaşlar annem geldi de. Ben de içeride video çekiyordum zaten. Burada biz ikinci kattayız. Ee, enerjimiz birazcık fazla azalmış. Şimdi yaklaşmayayım da. Yoksa biteriz. Enerjimiz enerji olmazsa kazanmak da olmaz. Enerjimiz biter, koşamayız, saldırırlar bizi öl, öl, öldürürler. Bu arada birazcık yürüyeyim ya. Au. Enerji avladığımda enerji bitti. Bu ne ya? Ya oho daha boss'a çok var ya. Bakalım kaç. Birazcık yakınlaşmışız. Arkadaşlar boss'u görevi tamamladığımızda şuradaydık. Şimdi gittik. Bu arada yarısı kaldı.
Enerjimiz de bayağı dolmuş ya. Ha. Tavşancık kaçmaya gerek yok. Ben sana saldırmayacağım. Ben boss'u mu gördüm az önce? Yok, şunu görmüşüm. Ya. Ah ah. Tam da onun üstüne gelmiş yok ya. Hı, hı, hı. Sanırım boss'a geldik. Evet geldik arkadaşlar. Birazcık hani arkadaşlar. Hatta ben video durdurarım. Video boşuna uzamasın. Şimdi arkadaşlar enerjim video boşuna uzamasın. Enerji dolduğunu geleyim. Görüş. Video durdurmuyorum bu arada. Evet arkadaşlar enerji doldu. Şimdi de geldim. Saldırma, saldırmaya geçtim arkadaşlar. Şöyle gidelim. Arkadaşlar bu boss da birazcık hızlı ya. <laughs> Arkadaşlar bu arada ben Noel Baba kızağını hala bulamadım. Hala da alamadım. Noel Baba kızağını ben niye bu kadar çok istiyorum ya? Arkadaşlar bu arada eski hesabımda bayağı bir gelişmiştim. Petim bile vardı ama evcil hayvanım yani. Ama şu kelebekten yoktu. Ama şimdi eski sayıma geri döndüm. Bu arada boss, boss söylüyor. Birazcık dalsak mı? Bilmiyorum. Daldım birazcık. Tamam yeter bu kadar. Canı azalınca direkt vuracağım ben. Bu kadar olmaz. Olur olur. Güm güm. Öldürdük. Bu bu kadar mı para veriyordu? He bu da dört bin para veriyordu arkadaşlar. Bizim paramız bin, ol, bin olduğu için bu kadar oldu. Ve şimdi beş tane sandık açalım. Acayip güzel miyiz? Ee, bu nasıl bir eylem? Kartal eylem çıktı bizim için değil arkadaşlar. Kartal işi. Ayrıca yavru mu çıktı ya? Yoksa ben mi yanlış biliyorum? Bu ne ya? Vaşaka çok değişik bir mas maske çıktı.
Ben de olmayan şeyler çıkmaya başladı arkadaşlar. Tim, timsah efsanevi mi? Ne oldu ya? Neyse bir şu ilk sayımızı basalım. <laughs> Ya hiçbir şeye basamıyorum. Arkadaşlar. Gö Hı. Sanırım şu var ya arkadaşlar. Arkadaşlar ufacık mini minnacık bir reklam çıktı. Ve şu kart var ya arkadaşlar. Bu kadın ama sanırım bu kart elli level olunca yeni yavrum oluyor sanırım. Arkadaşlar. Bu ben miyim? Evet ben. Ya arkadaşlar şunu ne kadar level atlamış. Kart bayağı bir level atlamış. Tamam. Arkadaşlar bir de şöyle bir eve gidip çarkı çevirelim. Video bitirelim sonra. Ya no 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 no. Çarkı çevir ee, ve e, bir şeyler kazan. Evet, çarkıcı nerede? Çar çarkıcı keçi. Çarkıcı çeki dedim. Çar çarkıcı çeki. Ya keçi keçi çeki ne? Hı. Keçi ben geldim. Ya şuna dalmayacağım. Zaten video şimdi bitiyor. Video bitirdikten sonra ben dalarım diyecektim. Zaten bir şey oluyormuş. Arkadaşlar ben de bir bayağı bir yonca topladım. Ya yine mi? Ben de bu var arkadaşlar, istemiyorum. Arkadaşının kilidini aç diyor. Eee manyet. Manyet mi? Bir manyete bakalım arkadaşlar. Bir de bu en güçlü sanırım manyet. Gel. Tecrübe sonraki seviye.
Bir bu kalsın. Bu bildiğiniz uçan ee, bu ne ya? He, bu uçan peygamber devesi. Uçan peygamber devesi mi bu? Neyse ben şunu al alayım. Arkadaşlar bu arada ben de artık sinek kuşu mu? Bu bende vardı. Ben de artık kelebek, sinek kuşu diyecektim, şey çıktı. Evet, kelebekle arkadaşlar. Böyle bir video videosu yaptım işte. Hepinizi seviyorum. Arkadaşlar bu arada benim kapla, kaplan bende yok ama kaplan da mistik şey çıktı. Hepinizi seviyorum. Bye bye.